Ve kaldığımız yerden üç S'ten devam ediyoruz. Ve trainingimize de girelim. Artık Bakkes modumuz da olduğu için çok rahat bir şekilde antrenmanlarımızı yapabileceğiz artık. Şu Bakkes modun en güzel şeylerinden biri de zaten şu olay. İstediğiniz gibi topu kontrol edebiliyorsunuz. İyi, en sevmediğim harita geldi. Şu haritadan gerçekten nefret ediyorum. Arabada siyah siyah var ya, Bakkes modda ne güzel duruyor. Oo, çok az daha gelseydi değebilirdik herhalde ona. Adamımıza baktık. Güzel. İyi bir pozisyonda kaldı. Güzel vurmuş. Kaleci de çok kötü tutmuş orada. Orada direkt sağ klikle falan vurması lazımdı. O, o şekilde vurduğunuz toplar yüzde doksan dokuz adama pas gider. O yüzden kale önünden uzaklaştırmak gerekiyor. Yani onu yapmasaydın güzeldi. Nasıl ya? Bizim o adamın çıkmaması lazımdı aslında. Çünkü orayı ben bir tur daha zorlayacaktım. Oo, çok güzel pinchlen top. Yüksek ihtimalle hmm, biraz geç kaldık çıkmak için. Şu an adamların üçü de çıktı. Çocuğun bunu yapmaması lazım. Çünkü üçü de çıkmıştı orada. Bir orta deneyeceğim. Gelen olursa diye. Maalesef. Biz açısını kapattık ama diğerinde bir şey yapamayız. Şöyle gelişine bir vuralım.
Bizim adamlarımıza salacağız. Direkt rotasyon. Hmm. Hmm. Orada yani benim yapabileceğim bir şey yok. İkisi de orada ve ikisi de dümdüz durdu. Adam da direkt geldi aralarından lap diye vurdu. Aslında normalde çıkabilirdim ama çıkınca da bu sefer oyunu bozuyorsunuz. Hani chase'lemeye giriyor. Sanırım chase'lesem orada iyiymiş ama tabii diğer adamın gelişini öngörmem mümkün değil orada. Bu gol diye düşünüyorum. Ama iyi vurdu çocuk. Oha! Vur oğlum. Niye öyle bir şey yaptın? Güzel. Beraber şöyle pinçli olsa. Hadi canım. Bizimkinin vurması lazım. Çok oyalandı orada. Oo. Resmen bedavadan gol yiyorduk yani, öyle söyleyeyim. O kadar çok durdu ki yani çok riskli bir elliye girdi. Çok erken tutabileceği bir toptu. Allah'tan şu diğer adam <laughs> topun nasıl geldiğini anlamadı da yanlışlıkla gol yedi yani, öyle söyleyeyim. O da olur. B- Bırakalım, alacak zaten, yapacak bir şey yok. Yani açısını kapatmıştık orada. Şimdi vuruş açıları var adamların. O açıyı kapatıyorsunuz. En fazla orta açabilir. Hmm, şu çocuğu geçeceği çok belli. Sanırım bu golü hak ettik orada yaptığımız hareketlerle diye düşünüyorum. Şu direkt bak mesela adamın geri rotasyon yapması lazımdı ya da geri adamın çıkmaması lazımdı. İkisi de double commit yaptıkları için arkalarında kimse kalmadı. Yani şu üç S'te son adam, her zaman diyorum ki o kadar çok önemli ki son adam. O son adamın yaptığı şey takımının kaderini belirliyor. Öyle söyleyebilirim yani size.
Şu ince vuruşlarımı birazcık geliştirmem lazım galiba ya. Şimdi normalde çıkması lazım bizim çocuğun. Oo, keşke çıksaymışım. Onun ben orada olduğunu görmedim ve o yüzden geç kaldım. Erken çıksaydım çok rahat tutardım bu arada topu. Çocuk direkt buradaymış. Yani çıksam da kesemezdim artık. Yani biraz riskliydi mecbur. Blok atmak zorundaydım ona. Ve ikili çıktılar. Yine bir double commit. Bizimki güzel vurursa iyi iş yapardı ilk pozisyonda. Ama sonrasında gene iyi oldu diye düşünüyorum. Bu topa girmiyorum çünkü son adamım. Ola ki ben atladım ve bizimkiler de o topa devam etmek istediler. Ve karşıdan da sağlam bir blokla pinçlenerek çıktı ya da onlar kestiler, direkt gol yeriz. O yüzden bu tür toplarda kesinlikle riske girmemek gerekiyor. Üçüncü adamsanız. Çocuk çıldırdı galiba. <laughs> Nereye vurduğunu bilmeden direkt vuruyor sadece. G G's diyelim. Güzel bir oyun çıktı. Açalım bakalım ne çıkacak. Egzotik çıksan şaşarım zaten. Bu neymiş? Dekal mi çıkıyor gerçekten? Interesting. Bakalım ikinci maçımız nasıl geçecek? Hmm, karşıda bir Hamza var. kırk pingli Hamza. Sanırım yurt dışından olabilirler. otuz altı ping falan. Yani Türkiye'den olduğum zaten en düşük elli beş pingten altmış, genelde de altmış yetmiş civarında zaten.
Okey. Kesecekler onu. Ben de şöyle yapacaktım ama güzel ince dokundum. Şu Hamza'ya bir elleyelim bakalım. Şimdi bu golü nasıl yedi merak ediyorum. Üzerine geldiği topu enteresan bir atlayışla gol yemiş. Az daha boost. Bizim çocuk niye uçmuş? Ya bizim bu morlu bütün geleni gideni yiyecek galiba. Yani iki pozisyon oldu. İkisinde de gol yedi. Ama bunun sebeplerinden biri bizim adamın, ben o topu kalktım gittim ya mesela. O topa benle birlikte uçup bizim adamı tek bırakmasıyla da alakalı oldu biraz. Şu Walkman midir nedir? Onun bende gelmemesi lazımdı. Yani o topu kaldırıp devam edeceğim o kadar çok belli ki. Bu topa, bu topa çıkmak yani fantazi sadece, başka bir şey değil. Biz geçtik ama. Yok pardon, top geçti, biz geçemedik. Takip ediyorum. Bizimkiler geride çok hata yapıyorlar çünkü. O adam birden hızlandı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Öyle birazcık hızlı dokundurursak sanırım tam tahmin ettiğimiz gibi böyle gol oldu. Baktım ikisi de çok sağdaydı çünkü. Dedim şöyle bir hızlı vurayım. Bir ihtimal dedim belki keser ama çocuk da kesemedi. Hı hı. Şu adamı patlatayım diyecekken genç. Ben şunu alayım dostum. Teşekkür ederim. O çıkan topa direkt girecektik. Oha. Direkt oyun boomer'a döndü.
Ya nasıl geçmesin oradan ya? Böyle pas atmak zorundayım. Çünkü benim açım çok kötü. Hani kaleye vurmaya çalışsam arkadaki adam bana yetişecek. Şurada arkada da adam geliyordu çünkü. Mecbur pas atmak zorundaydım. Allah'tan ki düzgün bir vuruşla gol geldi. Yani hani yavaş yavaş gitsem patlayacağım. Öteki türlü olsa adamlar kesecek her türlü. Kesmesin diye sadece vurdum. Şöyle bir ince dokunuşla pasımızı verdik. Bizimkiler takip konusunda biraz iyiler. Defansta bizim adam iki pozisyonda çok kötü kaldı ama en azından bu topları kaçırmamış olmaları çok güzel oldu. Yani iki pozisyon verdim, ikisinde gol attı yani çocuklar. Bunlar çok önemli şeyler. Yani bu pozisyonları değerlendiremezseniz sonradan siz o pozisyonları yediğiniz zaman gol yiyebiliyorsunuz. Şimdi arkada biraz daha dikkatli olacağım. Zaten öndeyiz. Eğer ki çok şey bir top gelirse ileri doğru banklemek dediğimiz power şeklinde atarım. Bu topa da çıkmıyorum. Çünkü biliyorum zaten heyecanlanıp vuracaklar. Şimdi şuna da bir tur dokunacaklar. Şu belki değer. Ee, şu adamın mesafesini nasıl kestiremedim anlamadım ya. Lap diye çocuğun önünde kalmış direkt. Aynen çok yakınmış topa. Yani o riske girmeseymişim iyiymiş gerçekten. Çünkü ben adamı direkt ötekine baktığım için sonrakini fark edene kadar çıkmış oluyorum. O sırada dönecek pozisyon kalmadığından mecbur ya keseceğim ya hero ya mero deyip giriyoruz. Sert vur oğlum ona. Çok güzel. Dokun ona. Harikasın. Bir ortada bizim üçüncümüz çıkacaktır, ona hemen geri döneyim. Bir tık daha vuracak. Vuramadı. O yetişecek. Adamlarımızın yerlerine bakalım hemen göz ucuyla. Buna ben çıkmamalıyım. Ama şuna atlamak zorundayım.
Bunu yedik. Şurada kötü oldu. Ya şurada iki jump'la çıklaması, çıkması çok büyük yanlış. Orada çift jump yerine tek jump'la gidip ikinci jump'ını vuruş için kullansa hiçbir sorun yok. Crocs gerçekten defansta üç gole sebep oldu yani gerçekten açık ve net bir şekilde. Şu an hani yenilmemize sebep cidden o çocuğun defanstaki yaptığı hatalar, başka bir şey değil. Yani şu an artık oyun iyice gidiyor yani. Mesela üç tane hata yapmasaydı çok rahat bir şekilde önde olacaktık. Şurada da hani geri dönerken birden rotasyon yapıp vurabilirdi. Hiç geriye bile bakmadığından direkt dümdüz gelmiş şöyle. Benim de açım düzgün değil orada, yapacak bir şeyim yok. Ah, şuna bir ince dokunuş atabilseydim güzel olurdu. De- değer mi diye tam düşünürken değse de gerçekten çok kötü değdi. Boostumuz yok. Gene boostumuz yok. Sıfır. Yani gördüğünüz gibi ben elimden geleni yaptım. Bir gol, iki tane asistle üç tane gole sebep oldum takımımızda ama defansta Crocs'un yaptığı hatalara yapacak maalesef ki maalesef bir şeyimiz yok. Yani, yani diyorum bazı maçlarda dört beş tane gol de atsanız, çok iyi bir oyun da sergileseniz, defanstaki adamlar işini yapmadığı zaman üç S serisi olduğu için attığınız gollerin hiçbir önemi kalmıyor. E adamlar da yani şu, şu adamın defanssız, yani defansının sıfır olmasından sebeple gerçekten üç tane rahat bir gol attılar. İlk pozisyonda da çok aptalca atladı. İkinci pozisyonda bizim adam çıktığı için yine üçe birdi ama kurtarma şansı da vardı yani aslında çok da öyle ağam şahım yani hiçbir şekilde kurtarılmayacak bir pozisyon değildi. E, üçüncü yediğimiz golde zaten e, gördünüz yani hani söylemeye gerek yok. O yüzden hani bu tür adamlar geldiği zaman ileride iş yapıyorlar ama defansta iş yapamıyorlar. E, önemi olmuyor. Hem defansta hem ileride iyi iş yapmayı öğrenen adamlarla birlikte zaten rütbe çıkabiliyorsunuz. Hani ben sadece gol atmayı biliyorum demekle olmuyor. Defansınızın da ve oyun takibinizin de iyi olması lazım. Gelen pozisyonları öngörüp kaleciliğinizi de çok geliştirmeniz lazım. Yoksa bu tür pozisyonlar böyle geldi mi yani bu Crocs'taki gibi aptal saptal kenarları atlayıp E, bildiğiniz takımınıza gol yemenize sebep olursunuz. Ondan sonra vay efendim ben niye rütbe çıkamıyorum? Vay efendim rütbe çıkmakta neden zorlanıyorum? İşte bana kötü adamlar geliyor falan diye, e, birçok arkadaş ağlıyor. Ama bunların sebepleri şu gördüğünüz adamdaki problemlerden kaynaklı. O yüzden kendinizi geliştirin, e, kaleciliğinizi geliştirin, e, oyun takibinizi geliştirin ve vuruşlarınızla ilerideki, e, ataklarınızı birazcık daha geliştirin. Çıktığınız zaman ya takımınıza iş yaptırın ya siz iş yapın. Yani öyle bir çıkış yapın. Öyle boş boş sadece topa vurmakla Diamond'dan şampiyona çıkmak gerçekten çok zor. Adamları görüyorsunuz. Neyse fazla uzatmadan sonraki serilerimizde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın.